Seni yakaladım.
Eyvah, yakalandım. Of, canım çok sıkıldı. Yağmur. Aa, Yağmur uyumuş. Ben ne yapacağım? Televizyona bakayım. Canım sıkıldı ya. Karnım da acıktı. Ne yapacağız? Uf, Yağmur uyanık olsaydı abur cubur getirirdi bana. Buldum. Demet bir sürü abur cubur almıştı ya. Marketten geldi şimdi. Hemen gideyim. Ben abur cuburları yiyeyim. Yağmur da uyumuşken hepsini ben yiyeyim. <laughs> Acaba neler aldı? Gidip bakayım. Canım da çekti. Neler varmış neler. Hadi gideyim, hadi gideyim. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mutfağa geldim. Acaba neler var? Bakalım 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 bakalım. Aa, görüyor musunuz? Görüyor musunuz neler var? Bunların hepsi benim. Yağmur yanmadan yemeliyim. Hepsi benim. Yağmur yanmadan yemeliyim. Hepsini yemeliyim. En sevdiğimden Kinder. Oo, harika. Bunu yemeliyim. Kesinlikle yemeliyim. Yoğurt da var burada. Of. Ziyafet var. Bunları şimdi yiyeyim. Yağmur gelmeden bitireyim. Yemek yemem akşam. Oh, mis gibi de yatarım. Hadi bakalım yemeğe başlayayım. <laughs> Düştü. Neyse, bir sürü abur cuburum var. Bir tane daha yoğurt yesem mi acaba? Şu çikolata da çok güzelmiş. Orada bir tane daha duruyor. Onu da yiyeyim ki. Yağmur yağmasın. Ben bunları yiyeyim yiyeyim bitireyim. Yiyeyim yiyeyim bitireyim. Şuradan bir tane daha alayım. Ucundan azıcık kıstırıverdim. Hepsini yemedim ya. Nom nom. Bir tane daha cips yesem mi ki? Bilmiyorum ki. Bence yoğurt bir sürü var. Yoğurttan yiyeyim. Yağmura kalmasın. Yağmur yerse olmaz. Ben çatlarım. Delil de bırakmamam lazım. Hemen şu yoğurdu açayım. Yum, yum, yum.
Seni yakaladım.
Eyvah, yakalandım.
Ne yapıyorsun benim abucurumu deniyorsun? Ben onu ödül aldım. Benim günde
Onu ben yiyeceğim.
Paylaşız ya.
Paylaşmayız. Hepsi benim.
Ama paylaşsınız ya. Ben paylaşmayı çok seviyorum.
Ben paylaşmayı sevmiyorum ya. Of, ay canım benim. Benim bir tane ağzıma bari rulo kat versene.
Bir tane daha yiyeyim bari.
Bir bakayım.
Bıraksana Yağmur.
Sinirli koyuyor. Şimdi annem söyleyeceğim beyin.
Neden?
Bana hiç paylaşmıyorsun, vermiyorsun. Annem söylüyor. Hadi kızım diyor. Ben oradan ağlıyorum, makyajım bozuluyor.
Makyajları mı bozuluyor? Bu yaşta makyaj mı yapılırmış?
Ben hep makyaj yapıyorum.
Seni annene söyleyeceğim. Ben abur cuburları yedim. Söylemezsen ben de seni annene söylemem.
Beyin, bunu beraber nesleyelim mi?
Anlaşalım mı? Bana rüşvet veriyor. Sence kabul edeyim mi rüşveti?
Paylaşıyoruz beyin.
Evet, kabul ediyorum. Demet hiçbir şey anlamasın. Biz Yağmur'la birlikte abur cubur yiyelim. Ha, ha, ha. Yağmur, öpücük at bana. Hadi geliyorum.
Tamam.